Değil, yalnızca Hasan'ı değil, gözaltında kaybedilen binlerce evladı yüreğinde taşıyan, Galatasaray Meydanı'na taşıdığımız her kaybı onlar benim vicdanım diyerek kucaklayan, acıdan sabır, sabırdan umut, umuttan direniş ören bir vicdan anıtıdır annemiz. Tülbentinin altına rüzgar gibi sığdırdığı inadının, titreyen ellerinin arasına sakladığı adalet çağrısının, ben buradayım diyen suskunluğunun yedi cihan tanığıdır. Annem, sen sadece bizim değil, milyonlarca insanın yüreğinde umut olan adaletin ve insanlığın sesi oldun.